Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Fethiye'deyiz gene. Ee, şöyle aşıklar turu yapalım dedik. Bakalım bizim arkadaşlar toplanmış. Ben de gidiyorum şimdi. Ee, uyarı aldım hemen. Polis varmış. Sağ olsunlar, uyarlar aşıklarda. Kaskımız, her şeyimiz tam. Şimdi bakalım gezelim kanka bugün. Size de hem video çıkarmış olayım dedim. Çok motovlog istiyorsunuz. Dayıcım, o merdiven inşallah bana gelmez. Vallahi ağlarım. Şimdi bir geçelim mi kanka? Evet. Fethiye'de olanlar e, yazabilirler arkadaşlar. Abi ben Fethiye'liyim, kardeşim Fethiye'liyim. Şimdi canım burayı bir sollamaya çıksak nasıl olur? Herkesin aklında deli sorular. Ayna da Allah'a emanet benim. Şöyle ayarını yaptım. Oo. Aa, kafa kafaya. Hemen yanlayalım mı? Yok. Yo yo yo. Oğlum bu neredeydi bu şey ya? Polisler. Girişte mirişte dedilerdi. Şimdi öbürkü girişte mi burada mı? Bilmiyorum, neyse. Biz kendimizi riske atıp tekere kalkmayalım. Kola da aldım arkadaşlar. İnsanlar beni düşünmez bu arada. Muğla Fethiye. Şöyle. Aşıklar Tepesi'ndeyiz. Size hem göstermiş olayım böyle. Herkes yolunda. Biz vitesi boşa çekelim. Salalım gitsin. Herkes oturuyor. Keyfine bakıyor. Bakalım bizim motorcu tayfa nerede? Daha toplanmamış olabilirler. Birazdan gelecekler var. Kanka buraya oturuyorsunuz. Akşamları vakit geçirmek için birebir. Motorcu tayfanın en çok sevdiği yerlerden biri burası. Şöyle manzarada. Bu da herkes, biz Fethiye'de kanka Space'den başka bir şey göremezsin genelde. Ee, nasıl diyeyim sana? Ee, ek, peynir ekmek gibi kanka. Abi, <laughs> abi. Tamam. Sağ ol kral. Polis olduğunu tespit etti herhalde. Polis vardı herhalde.
Ya bu bizim Sarp, ekmekçi Sarp. on dokuz yaşında taliplerini arıyor. Ne yapıyorsun lan?
Çevirmeyiz ya.
Hani ya? Oo, en sevdiğim, dur. GoPro da açıktı, tam iyi. Evet arkadaşlar, şöyle kaskımızın şeyini kapatalım. Yakalananları izliyoruz şu an. Al, kola getirdim. Aç da içelim.
Oo, severim.
Aç aç, en zevkli yerinde aç. Ha, çekirdek tüh almayı unuttum. Aha. Arkadaşlar ortam gergin. Polisler. Millet fotoğraf çekiyor. Oğlum, ne oluyor? Üç tane polis. Abi ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Kimleri yakalarlar? Neyse ben kayboluyorum şimdi. <laughs> E?
Polislere kola gönderelim mi?
He?
<laughs> Polislere kola gönderelim mi?
Götürse oğlum içsin adamlar. Daha çok yazarlar.
YouTuber olan sensin sevgili.
Aynen. <laughs> Oğlum olmaz ya. Bir de ceza yeriz üstüne üstlük, bir de gider de ben. Benim şansım. Polisler hemen oradan kaçanları çeviriyor, getiriyor. Dönüş yapanları. Hemen geliyor mu? Hemen çeviriyor oradan kanka. Aha. <laughs> Ay, çok eğlenceli ya. Evet arkadaşlar, bizim Mert gördü mü?
Gördü gördü gördü.
Gördü değil mi? Aa, gel gel gel. Evet. Ee, polislerin korkulu rüyası Mert. Egzozun sesi bile çıkmıyor şu anlık. Hadi. Hadi geç. Aha, aha şimdi bu. Evet arkadaşlar, şimdi motorun anahtarı nerede Mert Bey?
Nedir abi?
Tamam. Şimdi biraz gezelim. Aha gidiyorlar zaten, ben de gideyim. Al kaskını. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir takılalım. Evet. Bir dolanalım bakalım ne var ne yok. Biz tam bitişe denk geldik. Şimdi bunu dönelim de. Geri gidelim. Arkadaşlar bizimkinlere ceza yazmışlar herhalde ya. Vay. İnşallah yazmamışlardır. Kolaçan ediliyor. Evet.
Aa, ekmek teknesi.
Ceza.
Ceza yazdı mı?
P altı. Adam P altı tam tesisat geziyor ya.
Görüşürüz. Kaç para yazmış?
dört bin otuz yedi lira yazmış.
Oha.
Faruk abi senin bir yıllık nargile parası gitti.
Yok ya, bir yıllık değil, dört aylık falan, dört.
Ben de gördüm orada şey Emre abi adam alabilirim.
dört bin lira mı yazmış?
Konuşsana adam.
Bu saatten sonra yazdıktan sonra silemez. Hangisi? E, buna yazdı ha. Aga be. Aga be. Arkadaşlar bugün de böyle bir anımız olsun. Azıcık gezeyim ben. Size bol bol video çekeceğim. Motovlog. Zaten başımız polisten ayrılmıyor. Hadi bakalım. Size yazmadılar mı ceza ya? Aa. Neyse kanka, olduğu kadar olmadığı kadar. Beni takip edin, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, bugünlük bu kadar. <laughs> Aga çok eğlendik, başımıza bir iş gelecek. Neyse hadi görüşürüz.